Güncellemenin asıl gözdesi olan Japon F iki. Bugün sizlerle arkadaşlar Japonya'ya yeni gelen F ikiyi inceleyeceğiz. Hemen şöyle ağaçta da göstereyim kendisini. Hemen F on altı A J'nin altında kendisi. Bugün sizlerle bunu inceleyeceğiz. Ee, zaten iki tane yayın yaptım dev sunucusuyla ilgili. Ee, zaten orada detaylı bir şekilde inceledik kendisini. Yani yani yüzde elli elli oldu biraz. yüzde elli ellilik bir şeyimiz var kendisine karşı. Kendisi on üç nokta yedide. Ee, hemen şöyle size loadout'unu göstereyim. Şöyle hepsi bu. Ama benim loadout'um bu. dört tane E M dört füzemiz var arkadaşlar. dört tane de E M üç füzemiz var. Ee, bunlarla oynayacağız bugün. Ee, yakıt tankı maalesef böyle tuhaf bir şekilde yakıt tankı alıyor. Evet, tam altına yakıt tankı almıyor. Bakalım Japonya'yı kasmaya değecek mi? Evet, premium'u da var. Premium'u da sonra oynarız. Maça geçmeden önce de arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Evet, şu an yakıtı tam çalışmıyor. yirmi dakika diyor. yirmi dakika değil bu. Evet, şöyle loadout'umuzu alıyoruz yine. Hava defini alıyoruz. otuz filer, otuz çap alıyoruz ve gidiyoruz. Evet, bu arada yeni Afterburner efektlerimizi de göstereyim şöyle. Bayağı güzel duruyor bu arada. Çok hoşuma gitti. Çok ince bir şey ama biliyorsunuz ben küçük detayları çok severim. Güzel bir dokunuş olmuş. E, karşıda herkes bot. E, dediğim gibi şu an Developers'ın story'den arkadaşlar böyle çok dehşetül vahşet klipler falan beklemeyin. Asıl amacım size uçağı göstermek olacak burada. Şurada yetmiş dokuz kilometrede birisini yakaladık. seksen birinci zona. Ona tabii ki de e, M dört atmayacağım. Tamam, T V S'ye alalım biz. E, onların hepsi orada. Şu anda dediğim gibi buradan daha atmayacağım. E, bu füzeler gitmez oraya kadar. Ve yakıtı görüyorsunuz bu arada içiyor. Direkt bitirdi yakıtı. E, biz bir tane şunu atalım. Çünkü önümde bir tane sürmedi var. O gerçek oyuncu. O hepsini gidip avlayacak. En azından bir tane vurmak istiyorum. Ona bir tane gönderelim biz. Bu uçağın güzel yanlarından biri de arkadaşlar e, Dogfight'ında gördüğünüz gibi bakın kanatlarına dikkat ederseniz flaplerini kendisi otomatik bir şekilde hareket ettiriyor. Ki bu da size aslında biraz avantaj sağlıyor dogfight'larda. Düşük hızlarda dogfight iyiymiş. Bugün sizlerle bir de onu deneyeceğiz. Ben şunları şöyle atayım. Birkaç tane. Ya elliden elliden falan sağlıyorum. Çok sakat iş yapıyorum ama karşısı bot olduğu için çok kurtulacağını sanmıyorum. Onları bir deneyelim şöyle teker teker. Onun tam arkasında biri daha var. Son füzemiz bu da. Onu da sallayalım şuna. Tamam. Şu an iyiyiz. Bakalım attıklarımdan kaç tane tutacak. Tabii o su yürümedi. Yokosuka benim attıklarıma da atacak ama tutmadı. Püh, kötü oldu bu. Neyse. Yapacak bir şey yok. Critical speed uyarısı veriyor. Çok umurumda değil. F dört F. F dört F'e bir tane atalım biz şuradan şöyle. O F dört F yer onu. Aynen. O onu yer. Arkamda bir tane de F dört E varmış. O da buraya gelsin. Düşük hıza geçeceğim. Dediğim gibi düşük hızda ee, maşallah iyi dönüyor. Gördüğünüz gibi düşük hızlarda bayağı iyi dönüyor kendisi. Ya F dört ile dogfight'e girmeye çalışmayacağım bile. Kendisi yani bir haksızlık var ortada gördüğünüz gibi. O vizyon tutmazsa evet kötü oldu. Biraz kötü oldu. Gel bakayım buraya F dört. Ona mermilerimiz de bir ayar çekelim.
Ama benim sürmede onu vurmazsa çok mutlu olurum. Tamam, onu da aldık. Güzel. Şurada bir tane de F dört E'miz var. Bizim sürmediği kovalıyor. Hemen o sürmediğe yardım edelim. Tut bakayım şunu. F dört E o sürmedi ne deniyor? Kusura bakma, çok havalı bir şey deniyordu ama bozdum ben biraz. Gel bakayım buraya F yüz dört. F yüz dörde de bir tane tükürelim. Dediğim gibi bunlar e, çok canlı kanlı oyuncular değil. E, yani maksatım size dönüşünü falan göstermek, füzelerini göstermek şu anda. Gerçek oyuncu geldiğinde de karşımıza zaten dogfight'ımızı atacağız. Tabi buradan şu an büyük ısı güdümünü atarsam bizim o Neser yer ama bir tane deneyelim. Yok yemez, arkasındaymış. Tamam, bayağı arkasındaymış. Tamam, güzel. dört tane indirdik. dört tane indirdik. Yani dediğim gibi çok kurtulma çabaları yoktu ama yine de dört tane yapıştırdık. Evet, bu sefer ben tekim. Karşıda iki tane gerçek oyuncu var. Çok güzel bir fırsat geçti elimize. Bayağı güzel bir fırsat geçti. Şimdi sizlerle bunu tabii ki de değerlendireceğiz. Ee, şu çok jeti F on beşmiş kendisi. Ona bir tane sallayacağım. O sanırsam beni görmedi. Yok, o bana atmış. O bana atmış, kaçmak lazım. Evet, evet, o bana atmış, kaçmak lazım. M yüz yirmi C kullanıyor. Yapabileceğim bir şey yok M yüz yirmi C'ye karşı şu anda. Tamam, füzesinden kaçtık. Kendisi nerede peki? Kendisini yine bulmam lazım benim. Evet, füzemden kaçıyor. Aynen, füzeden kaçıyor. Onu atmayacağım. Şurada sürmedi var. Ee, ona kilitlenebilirsem o sürmediye deneyeceğim. Ya da bir dakika, o yirmi iki kilometrede çok yakınlaşmış bana. Ona bir tane atacağım. Çünkü o dediğim gibi sürmedi bana kilitlenecek. Aynen, o sürmedi. Tamam, füzesinden kaçtık. Şimdi ona bir tane yapıştırayım şuradan şöyle. Bir tane atalım ona. Tamam, onun kaçarı yok bizden. Tamam, kritiği yedi. O bana bir tane dener büyük olasılıkla. Asist mi? Kafamızdaki F on beş nerede hiçbir fikrim yok. Çok uğraşmayacağım onunla. Umarım o da benimle uğraşmaz. Aha, jet bize doğru geliyor. Radar güdümlü füzem bitti. Çok kötü oldu. Baya kötü oldu ve beş tane flare chaff'ım kaldı. Ya MiG yirmi birmiş, tamam, bir şey değil. Sıkıntı yok. Rahatta kalın. Hemen gerilmeyin. Gel buraya. Tamam. Onu bir tutsun. Onları görmek adına bir tane de emir açtım ben. Kendisi yirmi sekiz kilometre, yirmi dokuz kilometre uzağımda. Bir tane Su yirmi yedi oyuncusu. Gel buraya. Ha, o beni hala görmedi. Tamam, çok iyi. O beni görmedi, yana döndü. Tamam, o beni görmedi. Arkamda bir F on beş varmış. Radar çalıştırıyor. Ya patlayacak o F on beşe. Biliyorum ki ben başıma gelecekleri. Patlayacak o F on beş o. F on beş M yüz yirmi taşıyorsun kanka. M yüz yirmi C taşıyorsun. At istersen artık. Çok umrunda değil sanırım o sürmedi. F on beşi. F on beş kanka, adam arkanda. Tut bakayım sen de şunu. Sürmedi. Hadi. Oo, bu da ayakta ya. Ne flare ne chaff. Dünya bize güzel, yemin ediyorum ya. Bize füze atmış. Eski yöntemlerle kurtulacağız. Birden fazla atmış. Şimdi bak, ben ona bir taneyle, bir tanemiz var zaten. Bir taneyle ona nasıl iş kapatılır onu gösterecektim. Ama kendisi kaçmayı tercih etti. Ah gel. Oh be. Gel kanka gel. Kitlen, aynen aynen gel, kitlen bana gel. Bak sana bir sürprizim var. Hayatının şokunu yaşayacaksın şimdi. Dogfight yok mu bugün? Bugün dogfight yok mu? Ben de hızlanabiliyorum, bunu biliyorsun değil mi F on beş? Ben de hızlanabilirim kanka. Hani böyle bir dehşet bir kaçışın olamaz yani şu an. Ne deniyoruz? O, o oradan da tutmaz. Ne deniyoruz ama onu merak ettim. Ha şey mi? F on beş biz hızlıyız kafasını mı deniyoruz şu an? Onu anlamadım. Gel buraya.
Yani çok umurumda değildin yani. Al hadi git. Evet, bana şu arkadaş atmış. Ay çıldıracağım. F on beşlerin füze atmasından çıldıracağım. Ya, file çapım bitti ve bir tane de atmamış gördüğünüz gibi. Bir tane de atmamış kendisi. Tam bir tane bot. Sanırım yazılımı kötü. Yukarı kalkıyor. Niye böyle bir şey yapıyor anlamadım. otuz kilometreden atacağım ona. Bot bana kilitleniyor. Bot B V R yapmayı biliyor. Tuhaf. Ona bir tane at. Arkasındakine de bir tane atacağız şimdi. Biraz daha yaklaşayım ona. Tamam. Ben kaçıyorum. Botlar kafayı yemiş herhalde. Şu yakıt tanklarını bırakabilir miyiz rica edersem? Tamam, bunu düzeltmişler sanırım bu arada. Hayır. Ah, ah. Ne oluyor lan? Dur. Ya ben füze yiyeceğim ama böyle gidersem. Tamam, şimdi şu kendisi nerede? Hala bana önden bir yerden kilitleniyor. Gel bakayım buraya. on iki kilometrede. Ona bir tane atalım. Sonra şurada bir F dört. Evet. Oğlum o çocuk ha J F on yedi. Ha. Tamam J F on yedi. Git kanka. Ondan kaçamaz. Aynen ondan kaçamaz. MiG yirmi üç var. Severim. O MiG yirmi üç ne yapıyor? Şuna da şöyle bir tane atalım. Tam o MiG yirmi üç yer büyük olasılıkla. Tamam, MiG yirmi üçü taradık. Tamam. MiG yirmi üçü taradık. Tamam, bir tane J F vardı gerçek önce, onu indirdik. E, hala düşüyor kendisi gördüğünüz gibi. İnmeye çok niyetli değil herhalde. Kurtaracak oradan o uçağı. Bana... Lan! Tamam kaçtık. Tamam, Mirage'ın füzesinden kaçtık. Mirage kafa yemiş. Mirage dur! Mirage gerçek oyuncu. Tamam, onu anladım. Evet, kafa radarımızın olmaması gibi büyük bir eksiklik yaşıyoruz şu anda. Gel buraya. Tamam, önüme aldım onu, önüme aldım. Ben onu hallederim şimdi. Gel buraya. Kanka kaçarın yok. Düşük hızlarda bu uçak biraz iyi dönüyor. Gel buraya. Kaçarın yok. Ne yaptı? İnanamıyorum. Bota ölmüş. Yerdeki tanka çarpmış. Ya, yerdeki tank vurdu onu. İnanamıyorum ya. Ya inanamıyorum kanka. Vallahi inanamıyorum. Bakalım kaç tane atacak. Evet. Bir taneyle asla yetinmez. Tamam. Attığı da boşa gitti. Gel buraya. Bu. Pıt. Bitti kanka işim. Böyle füzelerinize bu kadar güvenmeyin arkadaşlar. Merhaba. Nereye gidiyoruz? Yolculuk nereye kanka? Ben de gelebilir miyim? Acaba? Filler çef atsana. Ha, atsana filler çef. Emin ol kurtulursun ondan atarsa. Tamam. Güzeldi. Bu arada arkadaşlar bu uçağı e, hani böyle benim şu anda yaptığım gibi uzak menzilli kullanmayacaksınız. Yakın menzilli kullanın. Yine dogfight'ı hani fena değil. Fena değil. Asıl sunucuya geldiğinde bakacağız yine ama hani büyük olasılıkla Rafale falan tokatlar bunu ağır bir şekilde. O bize biraz yaklaşıyor. Bir on beşe falan düşsün. Şöyle bir on beşe falan güzelce gelsin. Ben kaçıyorum. Radarımda kalırım. O da bana kilit attı. Ya ben MiG yirmi üçe mi attım? Yok, MiG yirmi üçe değil. Tam soğutucu attık. Attığımız tuttu. Tamam güzel. Bir tane de şu MiG yirmi üçe de atalım. Bana bir tane de füze geliyor. Oo. Golan tepesine geldik. E Yasha füzeler nerede? Abo! Uçak gemisi indireceğiz. Uçak gemisi indireceğiz şimdi. Bakın bizimkiler şurada. Görüyor musunuz? Bizimkiler şurada. Düşmanınki de tam karşıda. Onların gemiyi patlattıktan sonra kendi gemimize ineceğiz. Kendi gemimize indikten sonra da füzelerimizi alırız. Geri kalan düşmanları indiririz. Tabii bunu yapmak için ilk önce düşmanların benimle ilgilenmemesi gerekiyor. Bizim uçak gemisi yer hedeflerine sıkıyor oradaki. Tabii eğim konusunda biraz daha çalışması gerekiyor ama deniyor en azından, deniyor. Aha. Tamam. Yavaşlayalım güzelce. Heh. Şimdi.
Bir dakika durun. Bir dakika durun ama. Böyle olmaz. Böyle anlaşmadık. Tamam, siz tutun şunu. Hop. Bum. Patla. Tamam. Ay, güzel hasar verdik. Tamam, güzel hasar verdik. Neyse, o birazdan patlar büyük olasılıkla. Biz kendi uçak gemimize inelim de. Uçak gemimize bir iniş yapalım. Gerçekçi bunun gelmesi güzel olmuş ya. Yani bir ne bileyim bir şey olmuş biraz hani. Çeşitlilik diyeyim yani. Ne kadar çeşitlilik olmuştur onu siz karar verin ama. Hani hiç yoktan iyidir yani. Tamam, kancamızı da açtık. Güzel bir şekilde inelim. Tamam, çok güzel olacak bu ama. Baya güzel olacak. Hop. Şöyle yavaş yavaş. Yavaş oğlum, sakin olun be. Tamam. İndik. Lan dur, o kadar değil. Tamam. Ön kaldırdık biraz. Olsun. Tamam. J basabilirim. Sıkıntı yok. Buraya indik ya. Tamam, yukarıdan spamladı bizi. Güzel güzel. Tamam, şimdi ona bir dönelim. Yani püf, gerçekten püf ya. Yani abi daha güzel hiçbir yerden atamam burada. Hadi yirmi olsun. yirmiyi de bir deneyelim. Bari yirmiden gitsin, beni kırmasın. Lan ne oldu? Aa, patladı. Evet, Su otuz dört bize kilitleniyor. Tatlı şeyler olmayacak, kaçıyorum. Aynen. Bir tane biz bir koskoca Su otuz dörde attık o daha deminki füzeyi. Ee, şurada bir daha var. Ona da bir tane atayım. Arkadaşlar ya burun buruna girmeyi çok istemiyorum ki. Aa tamam, Su otuz dörde vurduk. Güzel, o Su otuz dört gitti. Burun buruna kimseyle girmek istemiyorum. Çünkü neden? Yani dogfight atacağım zaman arkama geçtiği zaman ya da böyle hani hafif üstümde olduğu zaman hani kafa radarı olmaması büyük sıkıntı. Ya o yüzden çok dogfight'e girmek istemiyorum. Ha, ne yaparsınız bununla? Alt D tuşlarına basarak radar şeyini değiştirebilirsiniz. Ee, radar boyutunu değiştirebilirsiniz. Lan ne oluyor? Gelin bakayım. Rahat bırakın benim Eurofighter'ımı. Tamam. Şurada F beş de var. Şu F dörde de atmamız lazım. Tamam. F dört gel bakayım. O ilk attım F dörde gitmedi sanırım ama. O biraz kötü oldu. O yüzden o F dörde ben atacağım. Gel bakayım. Ona yine mi gitmedi? Tamam. Mermilerimiz... Yo, vurduk. Tamam, onu e, yanıcı şeyle vurduk. Yanıcı ne alaka? Kafayı yiyeceğim artık yanıcı atmaktan. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Size F ikiyi gösterdim. Hani üstün körü böyle dediğim gibi çok gerçek oyuncularla karşılaşamadık. Zaten karşılaştığımızda da genellikle yapıştırdık. Kötü bir uçak değil, fena bir uçak değil. Bunun için Japonya kasılır mı? Ama kesinlikle hayır. Hani bunun için koskoca ağacı kasmanıza gerek yok. Videoyu beğenip abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.